Şimdi yeni bir düzleme geçileceği net bir şekilde ortaya çıktı. Yani Suudi Arabistan'la Türkiye'nin ilişkilerinde son dönemde olumlu gelişmeler oldu son on gündür. Yani Birleşik Arap Emirlikleri o denkleminden çıktığını görüyoruz, çıkmaya çalıştığını görüyoruz. Bu olumlu bir gelişme. Yine İsrail'de Netanyahu'nun yani görevden ayrılmasına yönelik bazı adımlar var. Yine e, tabii ki Pompeo e, Doğu Akdeniz'i karıştırmaya çalışıyor. Orada Türkiye'yi suçlayıcı adımlar atıyor ama bir yandan da e, Biden yönetiminin de Amerika'yı e, Irak'tan, e, Suriye'den ve Afganistan'dan çekmeye yönelik politikayı devam ettir, e, ettirmek istediğini görüyoruz. Şimdi orada da e, tamam yani hani Irak'ta ve Suriye'de belki İsrail'le alakalı boyut var ama Afganistan'da, Irak'ta ve Suriye'de Türkiye'nin olmasını isteyecektir. Dolayısıyla Blinken yönetiminin, Blinken'ın daha önceki dönemdeki Türkiye'ye yaklaşımıyla şu anki Türkiye yaklaşımı biraz farklı olacaktır. Hmm. O dönemde Suriye odaktı. Yani DAEŞ ve Suriye ile mücadele ve o dönemde e, P Y D üzerinden bu mücadeleyi sürdürmeyi tercih etti Amerika. Ondan dolayı aramızda bir gerilim vardı. Ama şu an için Amerika'nın önceliği bir açıdan e, yani İran'ı o bölgede e, dengelemek. Bu açıdan Türkiye'nin oynayabileceği önemli roller var. Doğu Akdeniz'de de Trump yönetiminden daha dengeli bir çerçeve ortaya koyacağı kanaatindeyim. Yani Yunanistan'la Türkiye arasındaki dengeyi çok olumsuz bozmuştu son Pompeo. Yine İsrail konusunda da dengeyi çok olumsuz bozmuştu. Dolayısıyla aslında Türkiye'ye yaklaşırken, Türkiye'ye yaklaşırken belki ilk aşamada böyle çok hızlı bir düzelme olmayacaktır ama Türkiye'yi Suriye'de, Irak'ta, Afganistan'da bölgede dengeleyici bir aktör olarak görecektir. Bu olumlu bir şey. Aynı zamanda Türkiye ile hani Suudi Arabistan arasındaki ilişkilerin normalleşme sürecine girmesi önemli. Bir yandan da Türkiye'nin Libya'daki varlığı aslında Amerika'yı memnun ediyor. Dolayısıyla yani aslında Rus, yani sadece İran'ın değil ama İran ve Rusya'nın aslında Orta Doğu'daki varlığını e, dengeleyen bir müttefik olarak bakacaktır. Stratejik vizyonu bir, biraz e, bence daha geniş e, Blinken e, ve yeni ekibin. Bu açıdan Türkiye ile ilişkileri açma noktasında özellikle daha stratejik bakacağı kanaatindeyim. Yani e, Trump yönetiminin çok ideolojik, e, yani aşırı e, yani bu evangelist perspektifi, e, İsrail yanlısı perspektifi çok aşırı bir şekilde sahaya yansıttığını gördük. O biraz e, aslında işin ucunu kaçırdı. Şimdi Blinken'la birlikte biraz daha stratejik ve dengeleyici bir yaklaşım ortaya çıkacaktır. Bu da Türkiye ile ilişkileri belli bir düzlemde tutacaktır. Yani o açıdan biraz daha iyimserim açıkçası.
Hı hı.